Buraya kadar.
Geldiğinizi duymadım.
İşinde iyi olan sadece siz değilsiniz yüzbaşım.
Kimliğimi de biliyorsunuz yani.
İçeri girdiğiniz andan beri üstelik.
Sizinle düşman olunmaz desene.
Atıkların depolandığı alanda bir güvenlik açığı olduğunu düşündünüz.
Etrafta hiç kamera yoktu. Açıkçası nöbet tutan iki kişiye geçmek de hiç zor olmadı.
O iki kişi aslında sizi görmüştü.
Ama vurmadılar.
Ben öyle istedim.
İlk nerede fark ettiniz?
Binaya 200 metre kadar yaklaştığınızda.
200 metre. Daha yoldayken yani.
Sensörler bina etrafında gerçekleşen hareketlerin tamamını kaydedip önemli olabilecekleri filtreliyor.
Sonra?
Atık boşaltma alanına geldiğinizde kameralar yüzünüzü saptadı. Bunlar sıradan kameralar değil. Tamamı veri bankamızdaki altyapıyla entegre çalışıyor.
Yüz tanıma sistemi var yani.
Maskenizi takmadan hemen önce arkadaşlar Yüzbaşı Altay'ın ziyarete geldiğini bana bildirmişti.
Neden daha önce durdurmadınız?
Açıkçası sizin gibi bir askerin neden çöp kapısından geldiğini merak ettim. Koridorlardan geçmeye başladığınızda bir görev için burada olduğunuzu anladık. O yüzden bir süre size müsaade ettik. Bizim de almamız gereken dersler olabilir.
Tam kapıyı patlatacakken de durdurdunuz.
Kapı biraz pahalı.
Vallahi bravo. Kendi gözlerimle görmüş oldum. Buraya girmek gerçekten imkansız.
Gökpençe'nin bulunduğu bölüme kasa diyoruz. Asıl güvenlik o noktada.
Oraya nasıl giriliyor?
Sadece iki yetkili personelin giriş izni var. Mehmet Birsen, Selim Dalkar. İkisi de bu ülkenin en iyi mühendislerinden.
Başka kimse giremiyor mu?
Ne ben ne de binada çalışan rütbeliler giremiyoruz. Sadece Mehmet ve Selim. Onlar da aynı anda göz retinasını taratmak zorunda.
Yani biri buradaysa ama diğeri burada değilse...
İçeri giriş gerçekleşmez.
Efendim 10 dakika içinde binaya giriş yapmış olacağız.
Başlayabilirsiniz.
İnin aşağı. Sakın söylediklerim dışında bir şey yapmayın. Haydi.
Efendim sakın araçtan çıkmayın.
Tamam. Dikkat et kendine.
Çekmeköy bağlantısı üzerinde silahlı saldırıya uğradık. Aracımız zırhlı ama kalabalıklar. Daha ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum. Acil desteğe ihtiyacımız var.
Mehmet Müdür'ün bulunduğu araç silahlı saldırıya uğramış. Acil destek istiyorlar.
Özel timi çıkarın hemen.
Neler oluyor?
Az önce bahsettiğim yetkililerden biri.
Gökpençe'ye ulaşım izni olanlardan biri yani.
Aynen, saldırıya uğramış.
Albay Nazım bundan bahsediyordu.
Kim?
Diğer mühendis Selim Dalkar.
Selim Bey'in korumalarıyla iletişime geçin. Hemen buraya gelsinler. Çok çabuk.
Anlaşıldı.
Tim ne kadar sürede yola çıkıyor?
En fazla bir dakika sürer.
Onlarla gideceğim.
Sizin göreviniz değil yüzbaşım.
Benim görevim bu ülkeyi korumak. Yer ve zaman fark etmeksizin. Beni time götürün lütfen.
Buyurun.
Uzay, Albay Nazım'ın söylediği tehlike gerçekti.
Ne oluyor Kurtbey?
Gökpençe'yi kontrol yetkisi olan iki tane personel var. Biri silahlı saldırıya uğradı.
Kahretsin. Senin için ne yapabilirsin?
Nazlı, çatışma noktasındaki kent güvenlik kameralarına ulaşabilir misin?
Hemen bölgeyi öğrenip bağlanıyorum.
Gökpençe projesine erişimi olan iki personel mi var dedin?
Evet.
Birincisi silahlı saldırıya uğradıysa ikincisi şu anda nerede?
Hava savunma ona ulaşmaya çalışıyor. Bir an önce koruma getirecekler.
Umarım geç kalmazlar.
Kırmızı kod geldi. Acil binaya gitmemiz lazım. Mehmet Bey'in aracına saldırı düzenlendi.
Binin arabalara, çıkıyoruz.
Ters bir durum mu var?
Mehmet Bey'in konvoyuna silahlı saldırı düzenlenmiş. Sizi acil götürmemiz lazım.
Mehmet iyi mi?
Henüz bir bilgi yok efendim.
Allah'ım sen çoluğuna çocuğuna bağışla. Ver.